Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Bugün de yine her hafta olduğu gibi güncel tüketici sorunlarını gündeme getireceğiz ve çözüm önerilerini sıralayacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen konuğuma dönmek istiyorum. Bugün Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu her zaman olduğu gibi yine bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Sayın Ağaoğlu yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum. Herkese sağlıklı günler.
Çok teşekkürler. Yine çok önemli başlıklarımız var bugün de. Yine dolandırıcılıklar, mağduriyetler. Ama ilk olarak otomobil alım satımına ilişkin bazı yeni düzenlemelerden bahsediliyor. Çünkü orada fahiş fiyatlamalar malum oldu. Enflasyon kur neticesinde. Önce sıfır araçlara aylarca <laughs> ulaşamama durumu söz konusu oldu. Ardından döviz kurundaki artışla birlikte de tabii ki ikinci el otomobil fiyatları da katlandı. Burada tabii fahiş fiyatlamalar da gördük. Bununla ilgili bir düzenleme, bir soruşturma ifade ediliyor. Nedir detayları, ayrıntıları?
Otomobil sektörüyle ilgili iki ayrı düzenleme, daha doğrusu gelişme söz konusu. Birincisi, ikinci el araç pazarlayan dört büyük internet portalı hakkında soruşturma kararı verildi. Bunların birlikte karar almak suretiyle tüketicilere zarar verecek ve rekabeti engelleyecek şekilde fiyatlandırma yapmaları, ilanları yayınlamaları, hatta bazılarının piyasadan ikinci el oto toplayıp fiyatların yükselmesine yol açtığı şeklinde bir ortak eylem tespiti veyahut bulguları nedeniyle Rekabet Kurumu dört büyük otomobil, ikinci el otomobil satışla ilgili portal hakkında, internet sitesi hakkında soruşturma başlattı. Onu bekleyeceğiz. Rekabet Kurumu bizim bağımsız üst kurullarımızdan biri olup rekabetin korunması hakkındaki kanunla ilgili ihlalleri değerlendirir, ihbarları değerlendirir ve ciddi yaptırım uygulama yetkisi var. Biliyorsunuz yaklaşık 10 yıl kadar önce 12 büyük bankaya ciddi para cezası uygulamış ve 1 milyar 116 milyon lira o zamanın parasıyla ceza kesmişti. Bu bankalar arasında en büyükleri var. Pazarın neredeyse tamamına hakimler tüketici açısından bakarsak. Benzer bir uygulama yine Rekabet Kurumu'ndan geçtiğimiz yıl Ekim sonunda geldi. Bu sefer de hedefte zincir marketler vardı. Yaptığı soruşturmalar, incelemeler neticesinde 5 büyük zincir marketle bir sıvı yağ üreticisine, ki Türkiye'nin en tanınmış markasıdır bu sıvı yağ, Oraya da 2.7 milyar lira idari para cezası uyguladı. Şimdi de pek çok incelemesi devam ederken ki marketler hakkındaki inceleme de sürüyor. İkinci el otomotiv piyasasında fiyatların yükselmesine yol açacak şekilde eylem birliği içinde bulunan bu dört tanınmış büyük bir kısmı uluslararası faaliyet gösteren internet sitesine de soruşturma açıldı.
Evet, şimdi bu soruşturmanın detaylarını takip edeceğiz elbette. Bir de evet, ben de tam onu soracaktım.
Ama ikinci bir gelişme var, onu söyledim.
Buyurun.
Bu arada sıfır araçlarla ilgili de bir gelişme var. Malum sıfır araçların fiyatlarının yükselmesi piyasadaki ikinci el araçları da tetikliyor ve referans fiyat oluşturuyor. Kişi aracını satacak, benim aracım diyor acaba kaç para eder? Neye bakıyor ilk olarak? Sıfırının fiyatına bakıyor. Ona göre bir miktar altında fiyat belirliyorlar. Bu noktada gelen şikayetlerden anlıyoruz ki otomobil firmalarının yani fabrikaların resmi bayileri tüketicilere araçları liste fiyatından satmıyorlar. Bunun yerine bazı bayiler anlaştıkları galerilere devrediyorlar. Örneğin 400 bin liraya satılması gereken araç yetkili bayide bulunmuyor ama bir galeriye bakıyorsunuz 450 bin liraya o araç satılabiliyor. Bu nedenle bu tür uygulamaların önüne geçmek açısından Ticaret Bakanlığı'nın hazırlığı sıfır araçların bayiler tarafından satıldıktan sonra o devralan kişinin, ki bunların tacir olması şartı var, 6 ay boyunca veya belli bir kilometreye kadar satılmaması, devredilememesi şartı getirilecek. Yani bayi galeriye devrettiyse o aracı, galeri o aracı belli bir kilometre, 6000 kilometre ve 6 ay boyunca satamayacak. Ya 6000 kilometre yapacak ya 6 ay bekleyecek. Sıfır araç galerilerde böylelikle satışı engellenmiş olacak. Sadece yetkili bayiler satacak. Bu noktaya gelmesinin sebebini başlangıçta da söyledim. Yetkili otomobil bayileri kendilerine başvuran tüketicilere 6 ay sonraya, bir sene sonraya gün veriyorlar. İşte diyorlar siparişleri aldık, bizim kontenjanımızdan gelecek araçlar şimdiden satıldı, sizi arkaya yazarız. Vatandaş da işte 400 bine alacağı bugün aracı beklerse 6 ay sonra 450-500 bine alacağını hesap ederek gidiyor galeriden satın alıyor. Galerinin elde ettiği o fahiş fark bazen bir kısım yetkili bayiler galeri arasında bölüşülerek haksız kazanç elde ediliyor. Bu suçtur. Bu olmaması gereken bir şeydir. Ama arz talep dengesi biraz bozuldu mu bir kısım fırsatçılar da boş durmuyorlar maalesef.
Evet, aslında programlarımızda siz de bunu defalarca söylemiştiniz, böyle bir problem olduğunu ve çağrılarınızı yapmıştınız. Şimdi bu düzenleme sonrası umarız bu haksız kazançların da sonu gelir. Şimdi tabii otomobil alım satımını konuşurken ikinci el otomobil alanların yaşadığı mağduriyetler de var. Onları da bir hatırlatmak isterim. Ne gibi mağduriyetler yaşanıyor ve ikinci el otomobil alacak vatandaş nelere dikkat etmeli?
İnternetten gördükleri her ilana kanmasınlar. Satıcı galeri ise mutlaka onların otomobil sektöründe yani taşıtlarla ilgili Ticaret Bakanlığı'ndan ticari yetki belgesi olması lazım. Bu çok önemli. Yani alacağımız kişi bakalım yetkili bir Ticaret Bakanlığı'ndan yetkilendirilmiş bir kişi ya da kuruluş mu? Değilse ona şüpheyle yaklaşmak lazım. Yetkilendirilmiş kuruluşsa korkmaya gerek yok. Çünkü onlar Ticaret Bakanlığı'nda kaydı bulunan her zaman için ulaşabileceğimiz kurumlar ve kişilerdir. Bunun dışında ikinci önemli husus mutlaka ekspertiz yaptırmak lazım. Nereye yaptıracağız? Türk Standartları Enstitüsü'nden yetkilendirilmiş uzman ekspertiz şirketlerine ya da kişilerine ekspertiz yaptıracağız. Çünkü ekspertiz raporunda olmayan bir ayıpla karşılaşırsak bu noktada satıcı olduğu gibi karşımızdaki muhatabımız, zararımıza karşı sorumlu olan kişi ayrıca ekspertiz firması da olur. Yani bu konuda şikayet geldi, ekspertiz firması sorun yok demiş. Sonra da sorunla karşılaşınca tüketici ekspertiz firması savunmasında işte gözden kaçmış öyle olmuyor işte. O zararını tüketicinin karşılamak zorunda. Yakında bunun da haberlerini hep birlikte siz medya kuruluşlarının yayınlarında izleyeceğiz. Çünkü ben takip ediyorum. Yakında kesinleşecek. Ekspertiz firması tüketicinin uğradığı zararı ödeyecek. Otomobil alırken niye getirdi sana kontrol et diye tüketici? Niye bedel ödedi? İşte o risklerden korunmak için. Dolayısıyla satış esnasında var olan bir hasarı ya da ayıbı eksper raporuna yazmamakla hizmet kusuru işlemiştir.
Evet.
Ve bu kusurundan ötürü tüketicinin o otomobili aldıktan sonra uğradığı, karşılaştığı zararları tazmin etmek zorundadır. Diyelim ki frenlerinde bir zafiyet vardı. Bunu yazmadı eksper. Ve vatandaş aldı otomobili, giderken aracıyla Allah korusun fren tutmadı, kaza yaptı ve bundan ötürü uğradığı maddi manevi tüm zararları ekspertiz firmasından talep edebilir.
Evet, bu çok önemli bir nokta. Biz de buradan hatırlatmış olalım. Aman dikkat edelim alışverişlerimizi yaparken. Şimdi bir diğer mağduriyet yaşanan konuya geçmek istiyorum Aydın Bey aslında. Müşteri hizmetlerine bağlanma süresi. Biz yine sizinle çokça konuşmuştuk bu konuyu. Programlarımızda ele almıştık. Yine çok uzamıştı bir dönem bağlanma süreleri. Sonra bir madde gelmişti ve bir süre belirlenmişti. Fakat yine şikayetlerden görüyoruz ki her yer olmasa da bazı yerlere bağlanmak oldukça uzun sürüyor. Hatta bazen bağlanamıyoruz da. Burada ne yapmalıyız? Bunun çözümü var mıdır?
Nilüfer Hanım, haklarımızı bir türlü öğrenemedik. Siz de yıllardır bu programı yapıyoruz. Hatta ödül de aldı bu program Ticaret Bakanlığı'ndan. En iyi tüketici programı yapan TV ödülü aldı. Fakat öğrenemedik. Şimdi ülkemizde 200 milyona yakın telekomünikasyonda abone var. Belki 180 milyon kadar banka kartı var. Bankalara karşı haklarımızı bilmediğimiz gibi telekomünikasyon sektöründeki haklarımızı da bilmiyoruz. Örneğin belki hatırlayacaksın. 5406 diye hatırlıyorum. Bizim bir haberleşme kanunumuz var. Haberleşme kanunumuz göre de kurulmuş bir yine bağımsız üst kurulumuz var. Bu üst kurulun adı Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu. Bu kurumun içinde bir de Tüketici Hakları Daire Başkanlığı var. Şimdi vatandaşlara soruyorum, o kadar milyon insan, neredeyse nüfusun tamamı bu hizmetlerden yararlanıyoruz. Hiç duyduk mu bugüne kadar Tüketici Hakları Daire Başkanlığı bulunduğunu BTK içinde? BTK'nın eski adı da Telekomünikasyon Kurumu'ydu.
Evet.
5809 sayılı Elektronik Haberleşme Kanunu uyarınca kurulmuş olan bu üst kurum piyasayı denetliyor, düzenliyor ve tüketicilerin de haklarını koruyor. Yani baz istasyonlarının radyasyon değerine kadar onun görev ve yetki alanında. Onları kontrol etmek, onları engellemek, onlara ruhsat vermek gibi. Telekomünikasyon sektöründe bu kadar tüketici hizmet alıyoruz ama telekomünikasyon sektöründe, elektronik haberleşme sektöründe tüketici hakları yönetmeliğinden çoğumuzun haberi yok. Aynı zamanda bir de hizmet kalitesi yönetmeliği var. Onun adı da elektronik haberleşme sektörüne ilişkin hizmet kalitesi yönetmeliği. Ne yazıyor burada? İşte hizmet nasıl olacak? Bağlantı süresi ne kadar? Gittiniz, abonelik tesis ettiniz. Size 6 ay sonra mı bağlayabilir? 3 ay sonra mı? 3 gün içinde mi bağlaması lazım? Arızaların giderilme süresi ne kadar olmalı azami?
En önemlisi senin değindiğin konu. Milyonlarca abone çağrı merkezlerini arıyoruz. Müzik dinliyoruz, reklam dinliyoruz ve 30 dakika, bazen 40 dakika bekledikten sonra bile bağlanamadan kapatmak zorunda kalıyoruz. Oysa elektronik haberleşme sektöründe hizmet kalitesi yönetmeliği şunu söylüyor. Çağrı merkezine gelen aramaların %80'inden fazlası ilk 20 saniyede cevaplanmalı ve tüketicinin hatta bekleme süresi alt menü, ana menü dahil 65 saniyeyi geçmemeli. 65 saniye sonra canlı operatöre bağlanma seçeneği sunulmalı. Bunları ben söylemiyorum. Mevzuatta yazıyor, yasal mevzuat bu. Ve bilmiyoruz. Bilsek ne yaparız? Şimdi hizmet alamıyoruz, çağrı merkezine ulaşamıyoruz. Ayıplı hizmetten ötürü sözleşmemizi fesheder, hizmeti düzgün veren bir işletmeyi tercih ederiz. Ama haklarımızı bilmiyoruz. O ürünün veya orada beklemenin, bekletilmenin ayıplı bir hizmet olduğunu bilmiyoruz ki. Bilsek tüketici hakem heyetine başvururuz. Deriz ki şu maddeye göre ben haklıyım. Bana cayma bedeli çıkartmış. O bedelin iptalini talep ediyorum. Çünkü hizmet ayıplıydı. Bunu da nasıl ispatlarız? Onun da sebebini söyleyeceğim. Kafaları karıştırmıyorum umarım Nilüfer Hanım.
Evet, bu çok önemli bir nokta aslında. Biraz açalım da istiyorum. Çünkü burada cayma bedeli dolayısıyla yaşanan mağduriyetlere de aslında biraz değindik. Özellikle de burada zaten vatandaş yaşıyor. Mesela arıyor müşteri hizmetlerini, hani cayma bedeliyle ilgili belki de bir açıklama isteyecek ya da diyecek ki hayır ben bunu ödemeden çıkmak istiyorum ama ulaşamıyor. Özellikle de telefonda bu sesli yönlendirmelerle birlikte hiç ulaşamıyor, bekleniyor, oradan oraya iletiliyor. O zaman siz diyorsunuz ki, yani doğru mu anlıyorum? Bu durumda yeni bir hakkı doğuyor vatandaşın.
Ama
Siz bana ayıplı hizmet veriyorsunuz. Doğru mudur?
çok doğru anladın ama orada bir nüans var. Bizim hizmeti ayıplı aldığımızı kanıtlamamız gerekir.
Onu nasıl yapacağız?
Bunu şöyle yapabiliriz. Tüm tüketiciler internet arama motorlarına girip BTK şikayet yazdığı zaman Bilgi Teknoloji İletişim Kurumu'nun şikayet bu portalı açılıyor. Oradan şikayetini e-devlet şifresini kullanmak suretiyle BTK üzerinden firmaya iletir ve makul süre, yani bir hafta kadar, 5 gün kadar bekleyip çözülmezse sorunu bir daha o şikayeti ilettiği takdirde onların çıktılarını alarak hakem heyetine hizmetin ayıplı olduğu konusunda iki kez şikayette bulunduğunu, giderilmediğini kanıtlayabilir. Ayrıca diyelim ki müşteri hizmetlerine ulaştı. Müşteri hizmetlerine şikayeti söyledi ama söylediğini nasıl kanıtlayacak? O halde iki yol söylüyorum. Birincisi, her GSM ve internet sağlayıcı şirketin internet sitelerinde kendilerine şikayet yazılmasına, iletişim kurulmasına imkan sağlayacak bir bölüm vardır. Kimisi haklı müşteri hattı der, kimisi işte iletişim der, kimisi size yazın der. Oradan bir e-posta gönderirlerse onun kopyası delil olabilir. Bir başka yöntem de ki böyle bir imkan tanıyor bize elektronik haberleşme sektöründe tüketici hakları yönetmeliği. O yönetmelik diyor ki işletmeciler çağrı merkezlerine gelen abonelerin kayıtlarını tutmak ve asgari 2 yıl bunu muhafaza etmek zorundalar. Yani bizimle yaptık görüşmeleri kayıt altına alacaklar. Böyle bir zorunlulukları var. Bu nedenle tüketici hakem heyetine başvuran tüketici şunu da diyebilir. Filan tarihte ben onların çağrı merkezini aradım. O tarihteki görüşmemizin kayıtlarının da dosyaya celbedilmesini, istenmesini talep ediyorum. O kayıtları tutmak mecburiyetindeler. O kaydı tutmadılar, görevlerini iyi yapmadılar, hizmeti ayıplı sundular diye ortada bir vaka oluşur. Bu da tüketicinin haklı çıkmasına yol açacaktır.
Evet, haklarımızı bilelim diyelim bir kez daha. Çünkü gerçekten aslında tüketiciyi koruyan çok güzel maddeler var. Fakat biz de maalesef birçoğunu bilmediğimiz için mağduriyetlerimize çözüm bile arayamıyoruz çoğu zaman. Buradan yine iletmiş olalım. Şimdi bir diğer mağduriyet. Aydın Bey, tatil dolandırıcılığına geçeceğim. Çünkü malum yaz sezonu devam ediyor. Hala vatandaş az da olsa tatil yapmaya çalışıyor kısıtlı imkanıyla. Burada çok fazla dolandırıcılıkla karşılaşılıyor. Neler söylersiniz?
Evet, tatil sezonunda her sene olduğu gibi yılda fazla sayıda şikayet geliyor ve bu şikayetler genellikle dolandırıcılık veya hizmetin vaat edilen şekilde sunulmaması şeklinde sınıflandırılabilir. Bu şikayetlerden dolandırıcılıkla ilgili olanlar genellikle pandemi nedeniyle bağımsız villa, bungalov, pansiyon, bağımsız ev talebinde bulunan, ailesiyle pandemi riskinden kendini koruyarak tatil yapmak isteyen tüketicilerden geliyor. Tüketiciler bu tür dolandırıcılıkla karşılaşmamak için ne yapmalı? Her şeyden önce bir ilan gördüğünde o ilana kanıp da hemen para göndermesinler ki bunu çok yapıyorlar. Yani makul fiyatla gördüğü için ilanı hemen bir kısım kapora gönderiyor ya da paranın tamamını gönderiyor ki kendini garantiye alsın. Tanımadığı insana nasıl para gönderir? Şöyle bir güvence içinde zannediyorlar kendilerini. Ben banka hesabına EFT yaptım. Bir dolandırıcılık olursa savcılık o banka hesabının sahibini yakalar. Bir cep numarasıyla görüştüm. O cep numarasının sahibi savcılık o ulaşıp yakasına yapışabilir diye düşünüyorlar. Pek de doğru olmuyor her zaman. Çünkü dolandırıcılar minareyi çalarken kılıfında hazırlıyorlar. Genellikle harçlığa ihtiyacı olan öğrencileri kandırıyorlar. Diyorlar ki sen bir hat al, ben işte kara listedeyim, alamıyorum. Veya bankada bir hesap aç, ben kara listedeyim, benim hesabıma haciz gelebilir, benim üzerime gelecek paralar oraya gelsin, oradan göndereyim. Banka kartında bana ver, aylık sana 1000 lira, 2000 lira vereyim gibilerden kandırdıkları kişilerin adına hesap açıyorlar. ATM kartları da ellerinde ve para geldiğinde Türkiye'nin herhangi bir yerindeki ATM'ye gidip karanlıkta kafalarına kapüşon geçirilmiş şekilde, ben bunları mahkeme dosyalarında, savcılık soruşturma dosyalarında gördüm. Parayı anında çekiyorlar. Ne zaman ki savcılık ciddi anlamda harekete geçiyor, hesap bloke ediliyor. O zamandan sonra o numarayla aldatmayı boş bırakıp başka bir numara üzerinden, başka bir banka hesabı üzerinden dolandırıcılığı sürdürüyorlar. Dolandırıcılık kısmı böyle. Bir de rezervasyon yaptığı halde, rezervasyon yaptığı yere gittiğinde işte o fiyat olmaz, siz yurt dışından rezervasyon yapmışsınız, yurt içinden yapsaydınız farklı fiyat alırdık diye bir takım anlamsız uygulamalar var. Tüketiciyle yapılan sözleşmeler yurt içi yurt dışı ayrımı yoktur ve tüketiciyle yapılan sözleşmeler tüketici aleyhine tek taraflı değiştirilemez. Gittiği zaman kendisinden istenen fark varsa ne yapacak tüketici? Mecburen kapısına kadar gelmiş ailesiyle, çoluğuyla, çocuğuyla tesise girecek, o farkı da ödeyecek, orada kalacak. Ama bu onların yanına kalmamalı. Ne yapmalı tüketici? İlk sözleşme çıktısını alıp daha sonra kestikleri fatura kopyasını ekleyerek tüketici hakem heyetine internet üzerinden başvurarak o ödediği farkın kendisine iadesini isteyebilir. Peki hizmet ayıplı, gittik fark istemedi, fiyat farkı ödemedik ama kaldığımız işletmede bize vaat edilen broşüründe, ilanında, reklamında bulunan özellikler yoktu. Yıldızı düşüktü veya şehrin içi dendiği halde şehre 3 kilometre uzaktaydı. Denize 100 metre dediler, 500 metre yürüyorduk, 1 kilometre yürüyorduk gibi şikayetleri olabilir. Otelde çarşaflar kirli, ne bileyim klimalar çalışmıyor olabilir. Her şey dahil dedikleri yemek kısıtlıdır veyahut o şekilde değildir, ilave ücretler istemişlerdir. Bu istedikleri ücretleri veyahut sunmadıkları hizmetleri nedeniyle tüketiciler oradan bir miktar ayıp oranında indirim dediğimiz meblağı talep edebilirler. Örnekleyecek olursak bir aile 10 günlüğüne gitti, orada da 12 bin lira bedel verdi. Ve hizmetlerin ayıplı olduğunu görürse önce Kütahya çizelgesi diye bir çizelge var.
Oraya baksınlar. İnternet çağındayız. Alıp bulabilirler. Kütahya çizelgesi TÜRSAB'ın yayınladığı bir yönetmeliktir. Örneğin 5 yıldız denilip de 1 yıldız aşağısında kalırsa yüzde kaç iade etmeli o acente tüketiciye? Orada yazılı.
Evet.
Bu nedenle Kütahya çizelgesini kontrol etmeliler. Bunu yapamayanlar durumu belgelesinler. Malum cep telefonunuz fotoğraf çekiyor, video çekiyor.
Evet.
Karşılaştıkları ayıpları yazılı şekilde acentelerine veya tesis yöneticilerine iletsinler. Fax olabilir, e-posta olabilir, WhatsApp mesajı olabilir. Bunlar kalıcı veri saklayıcısı olarak hukuken kabul gören belgelerdir. Onların çıktılarını ekleyerek TÜRSAB'a bir şikayet bildirir. Ayrıca tüketici hakem heyetine de internetten başvurarak ayıp oranında indirim talebinde bulunabilir.
Evet.
TÜRSAB'a şikayet edilebilecek olanlar tabii ki TÜRSAB üyeleri olandır. Korsan şekilde bu turistik hizmetleri sunanlar da tabii ki TÜRSAB'ın onlarda yani TÜRSAB'ta kaydı olmadığı için o firmaların TÜRSAB'ın yapabileceği fazla da bir şey olmaz. En fazla Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunurlar.
Evet. Evet. Çok teşekkürler Aydın Bey. Süremizin sonuna geldik. Çok değerli bilgiler paylaştınız yine bizimle. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Tüm izleyicilerimize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Yine güncel tüketici sorunlarını ele aldık. Çözüm önerilerini de Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu bizlere anlattı. Bir başka programda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.